Silikon Vadisi'nde herkese merhabalar. Ben sunucunuz Dinçer Karaca. Yine bugün çok enteresan bir ürünle sizlerle beraberiz. Elimizde çekicimiz. Ee, bakalım neyi test edeceğiz. Üzerinde çok sarımtırak, hatta <laughs> sarı bir cihaz var. Bunun ismi nedir? Senden alalım.
Bunun ismi Galaxy Gear.
Galaxy Gear, yani şu uzun zamandır bizim Silikon Vadisi'nde ve birçok yerde de çıkan şu hani ünlü meşhur saatimiz değil mi? Akıllı saatimiz.
Evet, akıllı saatimiz. Biliyorsunuz e, biz küçükken, bizi seyreden bizim yaşımızdakiler bilir. sıfır sıfır yedi, James Bond, uzay yolu vesaire işte gerçek oldu.
Uzay yolunu.
Şu anda ufacık bir ekran ve elimde çok güzel üst bir teknolojik telefon var.
Hı hı. Bir telefon var. Evet.
Gerçi e, telefon var derken açıklama yapmak lazım.
Onu evet hemen göstereyim. Hemen başlayalım bence özel. Bence şöyle yapalım. Bu telefon, bu bir telefon mu? Önce ondan başlayalım.
Evet, bu telefon değil.
Evet. Güzel soru.
En önemlisi bu bir telefon değil.
Güzel cevap pardon. Ne var içinde? İşlemci falan falan hani.
İşlemcisi sekiz yüz megahertz ve beş yüz on iki megabayt RAM'i var.
Hı hı. Hı hı.
dört gigabayt hafızası var. bir nokta altı inç ufak bir ekranı var.
Hı hı. Hı hı.
Ve yetmiş üç nokta sekiz gram ağırlığında.
Hı hı.
Ee,
Birçok rengi var bu arada arkadaşlar. Biz sarısını aldık hani dikkat çeksin diye.
evet.
Bunun grisi var, beyazı var. E, bayağı bir renk çeşidi var. Hem böyle kızlar için diyeyim hem erkekler için, yani bayanların e, seveceği tarzda.
Aynen.
E, ama dediği gibi Ali'nin e, maalesef ki telefon olmadan çalışmıyor. Ama telefonun üzerine, yani Samsung'un içerisine e, bağlandığınızda beraberinde bir uygulamayla geliyor. Bu uygulama sayesinde içindeki birçok ekranı değiştirebiliyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Ben yine konuşmaya başladım. Buyur, ben sana bırakıyorum.
Yani en basiti mesela bu e, saati değiştirebiliyor, değiştirebiliyorsun.
Hı. Evet. Şöyle sen tut. Ben buradan saatin değiştireceğim. Evet, burada bir Gear Manager var. Ee, üzerine Samsung'un üzerinde geliyor telefon. Daha sonra yüklemeniz gerekiyor. Ee, şu anda, şu anda biz bağlandık. Bağlandıktan sonra e, mesela diyelim ki telefonunuzun üzerindeki e, saati değiştirmek istiyorsunuz. Ben şimdi bakın burada analog üç diyorum. Analog üç çıkıyor. Dijital diyorum. Hop, orada dijital çıkıyor. Şöyle bir dual olsun diyorum. Dual çıkıyor. Farklı farklı saatleri sadece cep telefonundan yöneterek yapabiliyorum. E, aynı zamanda e, Apps tuşu var. Apps tuşuna girdiğin zaman zaten e, telefonundan Gear üzerindeki birçok e, uygulamayı yönetebiliyorsun. Bu, ama öyle çok gelişmiş uygulamalar değil. Hemen onu da söyleyelim yani, böyle işte ses uygulaması, galeri uygulaması, işte ne bileyim e, medya medya kontrolleri falan falan.
Değil. Zaten çok fazla bir şey yok.
Tabii hani zaten temel olarak olay zaten bir Bluetooth e, iletişiminden kaynaklanıyor değil mi?
Aynen öyle ve Bluetooth dört.
Hı hı.
Artı L E özelliği, yani, e, daha çekim gücü var ve bir nokta dokuz megapiksellik şurada gördüğünüz bir, e, kamerası var.
Hı hı. Daha uzun bir e, çekim gücü var. Hı hı.
Bu kamera aslında, e, çok ilginç.
Evet. Hı hı.
Yani, e, kullanmaya başladığın zaman, e, gerçekten kimsenin haberi olmadan çekim yapabileceğin çok değişik gizli kamera aslında. Telefon çaldığında yürürken kolunda titriyor sadece. İlginç bir özellik yani.
Ben artık aslında hemen
Kolunuzda titrerken, e, telefonun çaldığını düşünün.
hemen e, bir test edelim. Ben şimdi Ali'yi arıyorum. Ali şöyle ekranı...
Ben şöyle durayım da.
Evet, aynen şu anda hem cep telefonumuz çalıyor. Aynı anda e, Ali'nin kolundaki saat de çalıyor aslında.
Ve titriyor şu anda.
Ve şu anda titriyor. Ali, cevaplar mısın?
Cevaplamak için yapmam gereken elimi swipe hareketiyle
Bir swipe hareketi. Şu anda
bayağı duyuyorum seni.
yani senin dediklerini ben duyuyorum. Benim dediklerimi sen oradan duyuyorsun.
Evet. Tek kötülüğü kulaklığı yok. Şu anda gördüğün gibi, e, speakerphone'dan konuşuyoruz.
Evet.
Kulaklık konusunda da şöyle bir, e, yorum yapan vardı. Zaten bu cebinde kulaklığı buna ba-, takabiliyorsun. Bu aslında hani normalde de biz speakerphone'u alırız ya telefonu bile.
Hı hı.
Ve telefonu speakerphone'a aldığın sebebin genelde elin doludur.
Evet. Evet.
O zaman da yok bir yere koyarsın, arabada bile olsa düşer bir yere koyarsın falan. Aslında onu düşünecek olursan yani kulaklık kullanmak istemiyorsun ama
Ha, ara, arabada gidiyorsun. Araba kullanırken şu hareketi yaptın.
ha, yaptın devam ettin veya bir şekilde elin dolu yük taşıyorsun falan.
Devam ediyorsun. Ediyorsun.
O sırada hani olur ya speakerphone'dan konuşuruz bazen, o zaman çok rahat olacak gerçekten.
Evet.
Elinde, eliniz buradan da alıyor ses.
Evet.
Denedik senle biliyorsun.
Evet.
E, elin normalde yanında dururken de konuştuğun zaman gayet sakin duyuluyor.
Evet. Test ettik.
Telefon test ettik, gayet güzel duyuluyordu.
Çalışıyor. Evet. Enteresan bir ürün ama hatırlarsan geçtiğimiz günlerde biz seninle bir şey başlatmıştık. Ürünleri, ürünleri notlandırma.
Notlandırma.
Ürüne on üzerinden kaç veriyorsun?
Ben eksikleri olması bakımından ama çok inovatif ve ilk olması bakımından da biraz torpilli olarak sekiz veriyorum.
Hı hı. sekiz veriyorsun. Vallahi kesin benim eğer kendisi Baltimore'da hocaydı. <laughs> Eğer o hocam olsaydı kesin onların dersine girerdim. Bu ne ya? sekiz verdi resmen. Bol, vallahi çok bol veriyorsun. Ben altıdan fazla vermiyorum.
Ama ben inovatif olması, ilk oluşu ve şu birkaç özelliğinden çok etkilendim.
Valla ben çok eksik gördüm. Evet, inovatif. Sadece inovatifliği için altı puan veriyorum zaten.
<laughs> Diyorsun diğerlerine vermem.
Yoksa onun dışında çok çok eksiği var. Ama hani ben, ben benim görüşümde on üzerinden altı, çünkü bunun daha çok çok ileri çıkacak. on üzerinden sekiz verirsek <laughs> aynen öyle.
Demek ki kötü not veren sen olacağım bundan sonra.
Peki, verdiğin bilgi için çok teşekkürler. Bu ürün ve diğer anlattıklarımız hakkında bize her zaman soru sorabilirsiniz. Alttaki Twitter adreslerinden bize ulaşabilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.